Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir PUBG videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar PUBG'de hesap bağı silme. Nasıl olduğunu detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak hesaba giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sağ alta tıklıyoruz. Müşteri hizmetleri yazan kısma tıklıyoruz. Bu sayfa yenilendi. Önceden böyle değildi. Şimdiki yeni hali. Bu şekilde bence daha iyi oldu. Yani en azından daha detaylı ve anlaşılır bir şekilde. Güzel yapmışlar yani yeni haline. Arkadaşlar sol altta iletişim yazan yere tıklıyoruz. Tıkladım. Burada sorun kategorisini seç diyor. Seçiyoruz arkadaşlar buradan. Hesap sorunları yazan kısmı seçeceğiz. Seçiyoruz. Sorun ayrıntılarını seçiyorsunuz işte. Artık sorununuz neyse onu seçiyorsunuz. Hesap bağlantısını sil, örneğin bağlantı silmek istiyorsunuz. Hesap türü artık neyse onu seçiyorsunuz buradan. Örneğin cep telefon numarasına. Giriş yapabiliyor musunuz? Evet ya da hayır. Bağ kaldırma nedeni arkadaşlar burada yine seçiyorsunuz. Geçersiz cep telefon numarası diyelim. Sorunu arkadaşlar açıklarken şöyle yapın. Hani direkt buraya cep telefonu bağlantımı kaldırmak istiyorum veya kaldırın yine yazmayın. Yani büyük ihtimal olumsuz yine geri dönüş yaparlar. Yani şöyle ya detaylıca niye kaldırmak istediğinizi, sebebinizi, nedeninizi arkadaşlar bu sorun açıklama kısmına detaylıca anlatın. Yani uzun bir şey yazmaya çalışın, açıklayıcı olsun. Yani o şekilde çok daha faydalı olacaktır. Yazdıktan sonra arkadaşlar onaylayın. Göndere basın. Sonra göndere bastıktan sonra yani fazla sürmüyor. Size şöyle bir mesaj gelecek. Göstereyim onu da. Aynı bu şekilde size bir mesaj gelecek. Özet geçecek olursak burada şunu diyor. Giriş yapılan kısma geç diyor. Orayı da göstereyim size. Şöyle çıkış yapıyoruz arkadaşlar hesabımızdan. Bu giriş yapılan kısımda yardım, sağ üstte yardım kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladım. Arkadaşlar burada e-posta giriş sorunu var. Buna tıklayacağız. Buna tıklıyorsunuz. En alttakini seçiyorsunuz. Ya ben bu şekilde kaldırdım hesabımın bağlantısını. Telefon numarası bağlantısı vardı. Ben bu şekilde yaptım. Kaldırdım. Denedim yani, işe yarıyor. İleri diyorsunuz. Buraya AD'nizi giriyorsunuz arkadaşlar. Otomatik dolduralım.
Otomatik de olmadı. Yapıştıralım. AD'nizi buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. İleri diyor. Doğrulama geliyor. Yapbozu yapıyorsunuz. Arkadaşlar önümüze böyle bir form geliyor. Hesabını nasıl kaybettiğini buradan seçiyorsun. Örneğin ben hesabım başka birinin sosyal medya hesabını e-posta, cep telefonunu kötü bir niyetli şekilde bağlandığını seçmiştim. Oyuna en çok hangi bölgeden giriş yaptığını, yani ülke olarak Türkiye yapıyorsunuz burayı. Son 6 ay içinde en çok hangi marka ve model bir cihaz kullandım? Bunları dolduruyoruz arkadaşlar. Buraya kullandığınız cihaz neyse onu yazıyorsunuz. Daha önce hesabını bağladığın bağlantılar istiyor arkadaşlar. Artık neye bağladıysanız, Facebook'a mı bağladınız, Google Play'e mi bağladınız, Twitter'e mi bağladınız, mail'e mi bağladınız, numaraya mı bağladınız? Bunları seçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hesabını bağladığın e-postanı istiyor senden. Bağlamış olduğun e-postaların en az iki tanesini istiyor. Onları da doğru şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane yazmıştım, yeterli oldu. Bağlamış olduğun cep numarasını istiyor. Eğer bağlıysa tabii, bağlı değilse sağ taraftaki şu kutucuğu işaretliyorsunuz. Buna da ben bir tane yazdım. O da yeterli oldu. Oyunda kullandığın karakter isimlerinden en az iki tanesini istiyor arkadaşlar. Ben bunları hep birer tane yazdım. Yeterli oldu yani. Bana olumlu geri dönüş yaptılar. Ya bu şekilde buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ama bu bilgilerin doğru olmasına dikkat edin. Çünkü ya ne kadar çok doğru bilgi yollarsanız o kadar çok kalkma olasılığı oluyor. Yani bu yenilenmiş yüzüyle çok daha avantajlı oluyor bence. Hem hızlı geri dönüş yapıyorlar hem de hesap bağını kolayca kaldırabiliyorsunuz. Yani anlaşılmayan bir yer varsa arkadaşlar yorumlarda bana sorun veya yorum yapın. Yine yardımcı olmaya çalışayım. Ya bu şekilde ben denedim. 3-4. günün sonunda benim telefon numara bağlantım hesabımdan kalktı. İşe yaradı yani. Dediğim gibi yorumlarda aklınıza takılan bir yer olursa sorarsınız. İşe yarayan bir yöntem. Zaten yenilenmiş yüzü bu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.